Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak antik paralar nedir bu konu hakkında konuşacağız. Antik paralar sadece maddi değerleriyle değil, aynı zamanda taşıdıkları tarihsel, kültürel ve sanatsal anlamlarla da oldukça değerlidir. Birer zaman kapsülü gibi geçmişe ışık tutan bu paralar, numizmatik adı verilen para bilimcilik alanında büyük ilgi görür. Neden bu kadar değerliler? Nadirlik. Az sayıda üretilmiş olmaları, hasar görmeleri veya kaybolmaları nedeniyle bazı antik paralar oldukça nadirdir. Nadirlik, doğrudan değeri etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Tarihsel önem, belirli bir dönemi, olayı veya kişiyi temsil etmeleri, paraların tarihsel önemini artırır. Örneğin, Roma İmparatorları dönemine ait paralar, tarihçiler ve koleksiyoncular için büyük ilgi çeker. Sanatsal değer, üzerlerindeki tasvirler, yazıtlardır ve kullanılan teknikler, o dönemin sanat anlayışını yansıtır. Yüksek sanatsal değere sahip paralar, müzeler ve özel koleksiyonlar için vazgeçilmez eserlerdir. Metal içeriği, altın, gümüş gibi değerli metallerden yapılmış olan paralar, maddi değeriyle de ön plana çıkar. Dünyanın en değerli antik paraları. Dünyanın en değerli antik paraları arasında genellikle Yunan, Roma ve İslam dünyasına ait altın ve gümüş sikkeler yer alır. Bu sikkeler, müzayedelerde milyonlarca dolara satılarak rekor kırabilir. Yunan altın staterları, M.Ö. 4. yüzyıla ait ve oldukça nadir bulunan sikkelerdir. Üzerlerindeki detaylı işçilik ve mitolojik figürler, bu sikkeleri oldukça değerli kılar. Roma altın aurosları, Roma İmparatorluğu döneminde kullanılan altın sikkelerdir. İmparatorların portreleri ve dönemin sembollerini taşıyan bu sikkeler, tarihsel ve numizmatik açıdan büyük öneme sahiptir. İslam altın dinarları, İslam dünyasının ilk altın paralarıdır. Arapça yazılar ve İslam motifleriyle süslü olan bu sikkeler, İslam sanatının en güzel örneklerinden biridir. Antik para koleksiyonu, hem zevkli hem de karlı bir hobidir. Ancak bu alanda uzmanlaşmak ve doğru yatırım yapmak için dikkatli olmak gerekir.